Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu kim benim söylemediğimi söylerse ona Allah'ın laneti olsun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri Kur'an'dan sonra bizim için yol gösteren, İslam'ın yolunu gösteren, ne yapacağımızı gösteren şeylerdir. Onlar da Allah razı olsun muhaddisler var. Onlar e, topladı bu hadisin üzerine e, çok titiz olarak e, toplamışlardır hadisleri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği mübarek sözleri, kitaplar yapılmış. Onları e, Allah razı olsun onlardan. Bu bir büyük bir ilimdir hadis ilmi. Çünkü Kur'an'ın e, yalnız Kur'an'la herkes anlamaz. Kur'an-ı Azimüşşan e, e, tefsir olacak. Onun da tefsir dediği açıklaması Peygamber Efendimizin hadislerinden, ondan feyz alır. Daha e, İslam'ın hükümleri, ibadetin hükümleri, biraz her türlü şey e, mükemmel bir vaziyette Allah Azze ve Celle e, tamamlamış. Onu e, takip eden insan saadete kavuşur. Başkasının e, hükmüyle, başkasının sözüyle giden de e, hiçbir zaman e, rahata kavuşmaz, huzura kavuşmaz. Devamlı değiştirirler. Devamlı değiştirirler. Bu şimdi bu böyleydi. Daha sonra daha değişik yapalım, daha değişik yapalım derken işi e, hiçbir yaramaz şeye çevirirler. Onun için Allah Azze ve Celle'nin hükmü şeyi Müslümanlar için ona tabi olup onu yapmak lazım. Yapabildikleri kadar Allah Azze ve Celle e, merhametlidir. Biz bu kadar yapıyoruz diye. Ama onları inkar etmek olmaz. İnkar edersen Allah Azze ve Celle'ye karşı gelmiş olursun. Allah'a karşı gelen de hiçbir zaman iflah olmaz. Bütün dünya, bütün dünya değil de bütün kainat Allah Azze ve Celle'ye karşı gelse bir hiçbir hükmü yoktur. Allah Azze ve Celle'nin hükmü geçerlidir. Onların bütün şey yaptıkları havadır, kıymetsiz, itibarsız şeylerdir. Onun için bu hadisler, Peygamber Efendimizin hadisleri nurdur. Okuyanlara da, o ilim okutanlara da büyük bir fazilettir. Allah indinde mertebeleri yüksektir. Onu da yapan insanlar Allah rızası için yapmışlar. İslam'a hizmet olsun diye yapmışlar. Hepsi Allah'ın takdiriyle olmuş. Yoksa e, bu ilim ortaya çıkmazdı. Büyük alimler, büyük imamlar, Allah'a şükür bu dini muhafaza etsin diye Allah onlara onu nasip etmiş. Onlara nasip etti de bize de e, onların faziletleri olur. Devamlı o e, insanlara e, tabi olup onların yolundan gitmek, Peygamber Efendimizin sünnetini üzerine giden insan e, muhakkak kazanmıştır. Kazanç odur. Dünya kazancı kabre kadardır. O ilelebettir. Allah bize o ilimlerden nasibimizi almaya muvaffak etsin. Talib ilim, ilim talebesiyiz inşallah şeye kadar, e, kabre kadar ilim talebesiyiz. Çünkü beşikten e, kabre kadar ilim talep etmek farzdır Müslümana. Bizim de işte onudur. Başka e, talebe değiliz. Biz Allah Azze ve Celle'nin sevdiği ilim talebesiyiz. Her türlü e, Allah'a götüren yolun talebesiyiz inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.